Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını ile ilgili son gelişmelerle sizlerin karşınızdayım. Dizimizin aldığım habere göre başrol oyuncuları Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu'nun Yalı'da sahneleri seçilmiş arkadaşlar. kırk üçüncü bölüm Dizi Haberleri kanalı olarak en son gelişmeleri sizlere aktarmak için geldim. Zaten de köpeğini görüyorsunuz Afra Saraçoğlu arkadaşlar sete getirmiş kendisiyle birlikte arkadaşlar. Tüm gelişmeleri Dizi Haberleri kanalı olarak sizlere sunmaktayız arkadaşlar. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız doğru kanaldasınız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden hiç siz haberdar olabilirsiniz. Şimdi de sizi bu görüntülerle baş başa bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Birkaç saat içinde yeni görüntülerle, yeni paylaşımlarla sizlerin karşınızda olacağım. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.